Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. next car game nokta com bak sağ yukarıda yazıyor. O yeni bir oyun çıkacakmış. Şey vardı hani bir ara, Flatout bir vardı, iki vardı, üç vardı. üçü kimse sevmedi. Başka bir firma yaptı galiba, onu tam hatırlamıyorum. Sesim bu bok olabilir. Bademciklerim şişmiş. Dün de böyle içme içme çekince gazı tabi. Beyaz gazı. <laughs> Biber gazını. Şu an durum bu. <coughs> Ama sabahtan şey oldum. Sabahtan, dün, dün sabahtan şişti. Neyse sana, sana ne benim bademciğimden, boş ver. Katlanacağım bu garip sese, başka çaresi yok, hal çaresi yok. Şey diyecektim ben. Ne diyecek? Oyunu anlatacak. Oyunu amına koy. Ah, nefes alamıyorum. Flatout bir, iki, üç vardı yani ha. Bugbear diye bir tane firma yaptıydı. Aynısı. A aynı firma yapmış. Zaten bu şu arabaya benzeyen, C'ye basınca böyle görüş değiştirebiliyoruz. Bu arabaya çok benzeyen bir araba vardı o şeyde. Ee, Flatout ikide vardı, üçü bilmiyorum da. ikide vardı yani. biri de bilmiyorum. Ben sadece iki oynadım. <clears throat> Bu şey demosu. Ne demosu? Fizik demosu mu deniyor? Ne deniyor? Demo yani, demo versiyonu. Böyle bembeyaz bir şey. Arabayı sürüyorsun. İşte korna yok galiba. Şöyle e, ne yapıyorsun? Sıfır çiziyorsun olduğun yerde şu şekil şöyle. Aa, çiziliyormuş lan. Çizilmez sanıyordum ben. Bayağı da iyi çiziyor ha. Bakayım böyle yap. Ha, böyle bayağı gaz verdi hayvan. Neyse dur. Şuraya bir git bakayım. Sana göstereyim oyun nasıl muhteşem. Baba baba. Baba ooo. Vah. <laughs> Arabaya bak. Araba <laughs> anasının amcına döndü. Arabaya bak. Bak bak, parçalanma şeylere bak. Ne güzel, ne güzel ya. Adamlar sıçmış, işine sıçmış yani. E'ye basınca böyle tamir ediyor. Nereye? Şuraya gideyim. Ben geldim. Ben geldim. Allah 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 belanı verme. <laughs> Araba ne hale geldi? <laughs> Dur dur. Gel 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 gel. Dur dur dur. Bir, bir dakika bir dakika bir dakika vazgeçtim. Şuraya önce. Burada tek var baksana. Ana oha! Çüş! Bir dakika babuş dur. Ve oradan gaza basarak döneceğim diyordum, dönemedim. Gene sikti, gene sikti. Oha! Amına koyayım oha. Lan ne güzelmiş bu. Çüş! Arabaya bak ne hale geldi. <laughs> Dur. Dur dur, bir daha gireceğim ben buraya. Heh, atlayacağım böyle ortaya. Oba! Aa, direkt fırlattı beni. Ah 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 ay ay ay. <laughs> Gel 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 gel. Hop. Amına koy. Çarp çarp çarp. Üş çüş. Çüş. Ananı sikeyim. Oha, arabaya bak lan. Ne güzel bir şey bu. Hadi bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Ah vurmak yok. Gel gel gel. Uç buradan. Uç. Uç ananı ananı. Anam kırdım kırdım kırdım. Hepsini kırdım. Hepsini re rekor zımbırtısı. Ah! Üf. Üf. Araba ne hale geldi. Oh. Bugbear Entertainment. Araba. Aa bak. Bak burada ne var? Oo bak. Hoppa. <laughs> Ananı sikeyim. Nerede top? Bir daha gireceğim. Bir daha gireceğim, çok güzel. Oyunun şeyini alınca <coughs> vururum hayvan gibi aktı, ölüyorum ben burada. Ön sipariş verince böyle daha fazla parçalama, oyuncak oyuncak böyle bu. Şu an şu top var ya, onun gibi şeyler geliyormuş. Daha fazla seçenek geliyormuş şöyle eğlenmelik. Allah gidiyorum. Allah! Allah belanı. Ay. Tamam bir daha. Nereye? Nereye diyeyim? Nereye diyeyim? Hoş. Hoş. Nereye gidelim lan? Aa şuraya gideceğim. Yok kırmayacağım bunları yolda yok. Allah belanı vermedi. Kırmayacaktık ya. Şiş çok uzakta başladı. Neyse bir dakika dur. Şöyle bir daha uçacağım. Hadi lan. Neye başmışsın oğlum? Yukarıdan bak bakayım. Ana çarptı yıktı ortalığı. Hayvan. Yuh. Çüş. Ha bir posta daha geliyor ben bıraktığım zaman, anladım. Tamam bırak onu artık, topu bırak ya. Aa bak geldi yenisi. O zaman dur ne yapak biliyor musun? Gel böyle en ucuna. Hayır hayır onu kırma, onu kırma ya. Kırma onu. Geri geri git. Arkan temiz mi? Değil. O zaman birazcık kır böyle yana. Temiz oluyor değil mi böyle kırınca? Evet. Şu an temiz görünüyor ama emin de değilim. Neyse. Git git geri git. <clears throat> Hayvan gibi uçacağım. Dur. Öş. Bas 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 bas. Oh tozut yerinde. Ova. Haydi bakayım aslan. Bas. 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 Uç. Bak elli metre diyor ya. yüz elliye çıkacağız hadi. Haydi. Haydi. Ananı avradını. Çıkamadım, çıkamadım, çıkamadım. Gidiyorum. Öş. Bu Allah belanı vermesin. <laughs> Çok güzel bir şey lan bu.
Nereye gitsem şimdi? Ha şuna gideceğim. Bak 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 ne olacak bak. Bak ne olacak. Ana olmadı. Nerede o? Anam! Üf! Bak yandan sıkıştırdı hayvan oğlu hayvan. Çüş sıçtı arabanın ağzına. Geliyorum, bitmedi, geliyorum. Geliyorum. Doymadım. Dayağa doymadım. Aa çüş! <laughs> Tam ortaya bastı ha. Nerede geldi araba? <coughs> Ölüyorum ama. Geldim bir daha. Bir daha. Bir daha bir daha. Öyle. Aa! Gel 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 gel. Doymadım gel. Sik beni. Ah fırlattı puştu. Bir daha lan. Bir daha inatçı ipne. <coughs> Sıkıştım. Heh. Heh. Oo, hiçbir şey olmadı arabaya. Anca uçtuk. Yalnız bu düşünce çok kötü olacak ha. Allah belanı, vallahi kötü oldu. Dur da düşüm düşüyor da. Neyse bırak bunu. Bırak bunu. Bırak bunu. Şurada bir uçacağım. Ha, ah! <laughs> Fırlattı puşt. Ya, ana çok saçma fırladı yalnız. Oo ne güzel lan yaylı. Oo hoppa. Sevmedim bunu. Dur bakayım şöyle gidebiliyor muyum? Ah! <laughs> Ah! Vura vura uçuyorum. <laughs> Ah! Neyse bu ne? Ha bunlar da fırlatıyor bu şekil. Şöyle bak. Böyle fırlatıyor. Oba güm bunu kırıyor. Gel bir daha fırlat. Gel gel fırlat. Aa fırlatamadım. Neyse. Buradan dümdüz gideceğim şimdi. Ah! Gideceğim gideceğim. Ah! Gideceğim lan. Ah! Hadi. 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 Ananı sikeyim çarptım yine. Nereye gitsem? Buraya gideceğim. Şöyle. Hah böyle. Gel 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 gel. Hop. Oba! Haydi kaçırdım lan. Olacak şey değil. Neyse gel buraya çık. Burada ne var ki? Ne bok var burada? Ben buraya çıkmadım. Bir baktım video çekmeden önce ama çıkmadım buraya. Allah belanı. Heh, çık çık çık. Hayır düşme düşme öküz. Düşme ayı. Allah belanı. Patates oldu araba. Seçim arabası geçiyor. Bir dakika. Bir dakika mendil lazım. Ah burnum çok aktı. Burnum var ya çeşme oldu. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Şuraya gideyim mi? Ah. Ya da oraya. Orası daha iyi.
Çüş. Ha. Hadi bakayım. Bas beni. Al içeri beni. Oh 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 oh. Oba bir daha bir daha bir daha. Aa. Bu kadar mıymış? Evet, araba bu halde. Hala da gaz basıyor. Öbürü nerede bunun? Öbür versiyonu. Ha burası. Aa işte asıl burası. En şeyi burası. <clears throat> En hayvanı. Gel gel gel. Gel sok içeri. Oba girdik içeri. Uçtuk uçtuk uçtuk. Oh oradan oraya oradan oraya. Bu alacak buraya fırlatacak. O buraya fırlatacak. Bak bak bak. Hadi al al al. Oh bir de buraya. O da öbür tarafa sokacak beni şimdi. Yok sokmadı. Ortada kaldım ben. Buraya gireyim. Ah, amına koyayım uçurdu bu puşta. Oba pat. Bir tane tekerim var, başka bir şey yok. Hala gaza basabiliyor. Muhteşem oyun. Buradan böyle uçsam ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bok gibi uçtum. Şu tarafa birazcık daha gideyim. Vurma ananı sikeyim, vurma, altından geçerim diye şey yaptım. Next Car, Car, Teknoloji, Sneak Peek. Aşağıdan linki veririm, açıklamadan bakarsınız. Şurada bir daha çarpacağım ben ya. Çok sevdim. Üstüne uçarak şöyle. Oh tüh. Biraz fazla uçtum da. Ah, uh, iyi, Allah. Allah. Buradan aşağı ince ne oluyor? yüz elli metre falan bir şeyler. Ne oldu şimdi? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ananı ah! Ne lan bu? Buraya çıkınca ne var? Bakalım ne varmış. Ama yalnız araba fren yapmıyor, durmuyor ya. Abanıyorum böyle durmuyor araba. Dön bakayım ne varmış. Dön dön. Geldiğimiz yere döndük amına koyayım. Uçacağım mı oradan? Ha ha o ananı sikeyim, yüz on metre falan geldim. O amanı sikeyim, hiçbir şey olmadı. C- cillop gibi gidiyorum ha. Paşa paşa gidiyorum. Nereye gideyim? Nereye gideyim? Nereye gideyim? Nereye? Buraya gideceğim. Buradan bir uçacağım şimdi. Babuş var ya. Uu, uu, hadi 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 hadi. Ana ben orada uçasıya. Şuna bak, araba nasıl patinaj çekiyor. Vay amına, bu ne ya? Kazıtıyor. Bu ne? Buraya bakayım. Buradan aşağı iniş varmış. Ne bu? Ananı ananı Allah belanı versin, uçtum. Allah sapasağlam da indim yere. Ne saçma ya. Neyse devam et. Bakın başka ne var? Şu tepeye tırmanayım bir. Ya da dur bir şurada bir daha gömeceğim ben. Şuradan sağa doğru uçacağım. Oo, Oo, ana, ana hiç alakasız bir şey oldu. Allah! Tamam, tamam, iyi, iyiyiz, iyiyiz. İyi, iyi araba. Ah siktir, iyi değil. Şuradan yukarı çık. Burası da güzel biraz. Biraz yavaş ama güzel. Vay amına. <laughs> Ne dönüyor ya? Ah! Aşağı yuvarlanır buradan yalnız, dur. Yuvarlanır oradan aşağı. İn, in, in. Sağdan. Ha ne in lan, çık pardon. Çık çık çık. Bak şimdi. Aha. Anam. Allah. Allah Allah. Oo. Ah ay. Oo. Yavaş yavaş. Pa pa a dümdüz çakıldım tüh. Şimdi bu halde bir de oraya girelim. Bu halde nereye girelim? Nerede o? Gidebilirsem eğer gideceğim. Ha, şuraya. Şu. O değil, sağdaki. Aa, direkt fırlattı hayvan ol hayvan. Dur bir dur, ben geri geleceğim, dur. Öyle fırlatmak olmuyor, yakışmıyor. Gel, gel buraya gel. Yap, yaptığın yanlış senin. Amına kodumun hayvanları. Bug'da kaldım lan. Ben burada kaçarım. Ben burada kaçarım. Sikeyim, nereye kaçıyorum ben oradan. <laughs> Araba nereye geldi? Tospa oldu araba. Bu ne lan? <coughs> Amına koyayım, bu ne? Basıyor mu hala gaza? Aa, nereye basıyor? Yuvarlanıyor gideceğim diye. Bak bak bak. <laughs> Ay. Dön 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 dön. Dön, yuvarlanma lan. Allah belanı vere. <laughs> Oğlum bu ne lan? Hah, yavaş yavaş. Yavaş yavaş o zaman takla atmaz. Aa, aa yine gitti. O zaman şurada bir posta daha ezdireyim de ben kendime. Aa, oraya da gidemiyorum. Hah. Neyse ya, Allah kahretsin, olmuyor. Bir daha çarptıracağım şurada. Gel. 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 Oh oh oh. Oh, oh. Cüneyt Arkın filmi gibi. Bir daha. Bir daha bir daha. Doymadım bir daha. Dayağa doymadım bir daha. Uçur beni oradan. Amına koy. Tam ortası. Aa! Ü, A, çü, üs, üs. Ne oldu lan? Aa! <laughs> Bu ne lan? Aa gidiyor araba. Geldim lan. Doymadım. Ananı. <laughs> Dur tek teker kaldım. Tek teker Arif. <laughs> Bu ne lan? Doğar doğmaz yuvarlanıyorum. Bir daha. Hadi bir daha. Vurma bana. Vurma bana. Bana vurma. Vurma bana. Polisler dövmüyor böyle insanı. Bu ne? Aa. Evet üç teker ama ikisi çalış. İş görmüyor ikisi. Motora döndü la araba. Olduğu yerde dönmesi kötü ama. Hadi. Hadi dön, gideriz oraya hadi. Gideceğim gideceğim hadi. Ana vallahi gidiyorum. Hadi. Hadi. Hadi aslan. Ananı. Aha. Arkasında doğdum. Doğdum iyi oldu, arkada doğdum. Ha. Dön öyle babuş. Dön dön dön. Oğlum dur bir ya. Yan dönüyorsun bak puşt. Bak sola dönüyorum daha da sağa dönüyor ya. Bak amına koyduğumun ibnesi. Bir dur. Ben seni sokacağım oraya. Hadi. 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 Sok beni sok sok oraya. Hadi. Hadi. Kaşınıyorum bak kaşınıyorum. Bırakma lan beni. Bırakma beni. Ulan sıkıştık. Sıkıştık. Tamam bunu sikeyim gene mi? Ya gir şuraya. Delikanlı gibi gir. Girdim ha. Sik beni ha. Amına koydum. Sıçtı. Oha. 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 Oha araba nereye geldi oha. Ee, gaza basamıyorum böyle. Bir daha o zaman. Bir daha. Bir daha bir daha. Nereye ettiriyorsun? Push nereye ettiriyorsun? Gelirim ben. Amına koydum. Çıktım. Doymadım. Doymadım daya. Buradan da bir posta yiyeceğim şimdi. Ne oldu araba? Hayda. Gene şeyde kaldım. Ya dövsenize şunu. Aha. <laughs> Bas şeye. Gir içeri. Heh. Ah, ananı. Bas bas doymadım bas. Bas bir daha. Çok güzel la bu. Bir fırlatıyor ya oraya buraya. Tam ortasında böyle üçü birden dövecek. Aa, üç, üç. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ananı olmadı. Olmadı gidiyorum. Gidiyorum. Cehenneme doğru gidiyorum. Onun içine gireceğim az daha. Ah giremedim. Fırlatın lan oraya fırlatın beni ipneler.
Göm göm götüme götüme vur or- vur arkadan. Oh vur. Vur ne güzel. Bir posta daha vur. Doymadım. Doymadım bir posta daha. Amına koydum. Sıkıştır oraya. <laughs> Kenara sıkıştır. Gel gel gel. Ah! Çok pis vurdu lan. Bir daha. Oo! Aa, tüh neyse. Bir daha. Bir daha. Hayda. Bunlar hep aynı şey. Ha ana. Öyle mi oluyormuş? Ha, yavaşlayınca bu hale geliyor. O zaman son hız basacaksın gaza. Oraya bir şekil gideceğiz, yetişeceğiz yani. Başka yolu yok. Hadi, hadi. Gir oraya hadi. Gir hizaya amına koyayım. Girmezsen girme. Ben girdirmesini bilirim. Ah, ah girdi işte. Girdi böyle girer. Oh sıçtı sıçırttı ağzıma. Neyse la çıkıyorum ben hadi. Ne, ne, ne bitmez oyunmuş ya. İnsan doymuyor bir türlü kaza yapmaya, paramparça yapmaya olmaya. Uç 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 uç. Ben nerede uçayım? Son bir daha parçalanma. Top, top olacağım hadi. Uçacağım yani top olarak şuradan. Amına koyayım ne güzel. Hadi bak. Ananı sikeyim. Ananı aa! Aa aa aa! Hiçbir de bir şey olmadı ha. İşte öyle bağıracak bir şey olmadı ama iyi yıkıldı yani üstüme. Her yer yıkılıyor. Hadi gittim ben. Hadi kapıyorum. Hadi. Haydi.